Efeler ilçesi Kırsal Kalfaköy mahallesi yakınlarında saat 23.45 sıralarında ormandan gelen silah seslerini duyan vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede bölgeye gelen sağlık ekipleri genç kadının başına isabet eden tabanca mermisiyle hayatını kaybettiğini tespit etti. Bunun üzerine çalışma başlatan ekipler genç kadının cesedinin bulunduğu bölgeyi güvenlik çemberine alıp olay yeri inceleme çalışması başlattı. Yapılan çalışma sonucu olay yerinde bir adet tabanca ele geçirildi. Bu arada Teslime Hanedan'ın erkek arkadaşı EF cinayet zanlısı olarak olay yerinde gözaltına alındı. Yapılan incelemede ölen kişinin Aydın Adnan Menderes Üniversitesi öğrencisi Teslime Hanedan olduğu belirlendi. Olayla ilgili başlatılan çalışma kapsamında Teslime Hanedan ve erkek arkadaşının bölgeye bir ticari taksiyle geldiklerini öğrenen polis genç adamı gözaltına aldı. Ekipler genç kadının cesedinin bulunduğu bölgeyi güvenlik çemberine alıp olay yeri inceleme çalışması başlattı. Yapılan çalışma sonucu olay yerinde bir adet tabanca ele geçirildi. Genç kızın intihar mı ettiği yoksa yanında bulunan erkek arkadaşı tarafından mı vurulduğu henüz netlik kazanmadı.